Merhabalar. I-Uyum'da bugün e-fatura giden kutusunda yazdırıldı olarak işaretle ve yazdırılmadı olarak işaretle butonlarının işlevini ele alacağız. I-Uyum'da e-fatura menüsünün altında giden kutusuna geliyoruz. Aşağıda bulunan tarih aralığından tarih aralığını belirleyip yenile, yenile diyerek belirlediğimiz tarihteki faturaların bu ekranda listelenmesini sağlıyoruz. Giden faturalarımızı yazdırarak takip edebilmek için faturamızı yazdırdıktan sonra yazdırdığımız faturalarımızın yazdırıldı durumunun yazıcı sembolü ile değiştiğini görüyoruz. Yazdırmadığımız faturalarımızın ise çarpı sembolü ile güncellendiğini görüyoruz. Faturamızı yazdırdıysak ve yazdırıldı sembolünün yazıcı sembolü ile güncellenmesini istiyorsak faturamıza sağ tıklayıp yazdırıldı olarak işaretle butonuna tıklıyoruz. Faturamızın yazdırıldı durumu yazıcı sembolü ile güncellenmiş oldu. Faturalarımızı çoklu bir şekilde de yazdırıldı sembolü ile güncelleyebilmekteyiz. Faturalarımızı seçip sağ tıklayıp toplu yazdırıldı olarak işaretle butonuna tıklıyoruz. Faturalarımızın yazdırıldı durumlarının yazıcı sembolü ile güncellendiğini görüyoruz. Faturalarımız eğer yazdırılmadıysa faturamızın yazdırıldı durumunun yazdırılmadı olarak değişmesini istiyorsak faturamıza sağ tıklayıp yazdırılmadı olarak işaretle butonuna tıklıyoruz. Faturamızın yazdırıldı durumunun çarpı sembolü ile güncellendiğini görüyoruz. Faturalarımızı toplu bir şekilde yazdırılmadı olarak işaretleyebilmekteyiz. Faturalarımızı seçip sağ tıklayıp toplu yazdırılmadı olarak işaretle butonuna tıklıyoruz. Faturalarımızın yazdırıldı durumunun çarpı sembolü ile güncellendiğini görüyoruz. I-Uyum'da yazdırıldı olarak işaretle ve yazdırılmadı olarak işaretle butonlarının işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.